Embriyo transferi sonrasında gebelik testi pozitif çıkınca ne yapalım? Embriyo transferini yaptık, ilaçlarımızı kullandık, sabrettik, beklenen gün geldi, testimizi yaptırdık ve pozitif sonuçlandı. Ne yapmamız lazım? Birincisi, her koşulda size verildiği şekliyle ilaçlarınıza devam etmeniz lazım ve hemen bizlere bildirmeniz gerekiyor. Daha doğrusu test nasıl sonuçlanırsa sonuçlansın bizlere bildirmeniz gerekiyor. Çünkü şimdiye kadar aslında pozitif çıktığı halde hasta tarafından negatif yorumlanan ya da sağlık personeli tarafından negatif olduğu söylenen pek çok pozitif sonuçla karşılaştım. Bu nedenle biz gözümüzle görmeden o teste inanmıyoruz. Bize gönderilmesi gerekiyor. Bir grup hastamız yıllardır beklenen o pozitifliğin heyecanıyla ve yorgunlukla oldu işte artık deyip ilaçlarını kullanmama yolunu tercih edebiliyorlar. Bu çok çok önemli. İlaçlara aynen devam edilecek. Bizle görüşülünceye kadar, biz görüştükten sonra zaten bunu bir kez daha vurgulayacağız. Bazı durumlarda testi tekrar etmek gerekiyor. Belli bir zaman aralığı içerisinde bizler açısından bu 48 saat arayla yapılan testlerle artışı kontrol etmek, artışı takip etmek. Bunu bizler hastalarımıza söylüyoruz. Bazı durumlarda ise tek test yeterli oluyor. Testin seviyesine bakarak hangi gün ultrason yapılması gerektiğini hastamıza bildiriyoruz. Eğer şehir içindeyse de randevusunu veriyoruz kliniğimizde. İlk ultrason muayenesinin transvaginal ultrasonla yapılmasını tercih ediyoruz. Birincisi, daha belki videolarda bahsettiğimiz gibi bunun herhangi bir zararı yok gebeliğe. İkincisi, bize gebelik hakkında detaylı bilgi vermesi açısından transvaginal ultrasonu tercih ediyoruz. Gebelik büyüdükçe, haftalar ilerledikçe tabii ki karından bakılan ultrasona geçiş yapacağız. Kendi klinik pratiğimizde gebelik kesesini gördükten sonra ilaçların bir kısmında değişiklikler yapıyoruz. Hastalarımızın gebelik öncesindeki durumlarına bakarak bazı testleri daha erken isteme olasılığımız var. Bu testlere göre ilaçlarında değişiklikler yapabiliyoruz. Gebelik kesesini görmek bizim açımızdan klinik gebelik oluşması demek ve mutluluk verici çok önemli bir aşama. Bir sonraki aşama ise kalp atışının görülmesi. Adım adım bu heyecanları yaşıyoruz. Tüm bu süreç esnasında hastalarımızın ağrıları, lekelenmeleri, kanamaları olabiliyor. Bunlar çoğunlukla iyi sonuçlanan durumlar. Hastalarımızın yanında olmaya devam ediyoruz. Biz de onlar kadar titiz ve heyecanlı davranıyoruz ve herhangi bir şüphe halinde muayeneye çağırıp durumu gözden geçirerek hem kendi içimizi hem hastalarımızın içini rahatlatıyoruz. Tüp bebekte doğal olarak salgılanması gereken hormonları dışarıdan yapay olarak verdiğimiz için Aşağı yukarı 12. gebelik haftasının bitimine kadar bu hormon desteklerine devam ediyoruz. Özellikle progesteron desteği bu açıdan çok önemli. 12. gebelik haftasından sonra progesteron desteğini bırakabiliyoruz. O haftadan sonra hastalarımız tüp bebek değilmişçesine, doğal yolla oluşmuş bir gebelik yaşıyorcasına gebelik takiplerine ve ilaçlarına devam ediyorlar. Bazı durumlarda ilerleyen gebelik haftalarında erken doğumla ilgili bir takım riskler oluştuğu zaman progesteron hormonu desteğine ilerleyen gebelik haftalarında hatta doğuma kadar devam etmek de mümkün. Bunu da gözden kaçırmamak lazım. Belli aşamalarda hastalarımızdan doğal yolla oluşmuş gebeliklerde olduğu gibi bir takım rutin gebelik testlerini istememiz gerekiyor. Bu testlere göre değişiklikler yapmamız, ilaçlar vermemiz gerekebilir. Bu testlerin bir kısmının doğuma kadar belli aralıklarla tekrarlanması gerektiğini de hastalarımıza hatırlatıyoruz. Genel olarak tüp bebekte ya da doğal yollarla oluşan gebeliklerde benzer şekilde testler istendiğini, benzer takiplerin yapıldığını, detaylı ultrasonların, özel tedavilerin gerektiği şekilde benzer şekilde uygulandığını bilmek gerekiyor.